Oo, ne olmuş lan orada?
Ne olmuş?
Adamlar birbirini yedi oğlum.
Vallahi. Vay be abi, kaç tane vuracağım? Lan.
Muhammed bekle, acele etme.
Benim güzel yeleğim. <laughs>
Bekle biraz, ateş ettikten sonra gel, tamam. Bekle, ateş etsin, gel şimdi. Geç kaldık. Öldük.
Ya biraz neyse.
Abi adam biri kalkan attı soluma.
Kalkanda iki kişi var Bekir. Haberin olsun.
Beşer atassa Muhammed, çabuk çabuk çabuk.
Beni baydırmazsınız
Kullanmıyorum abi, ne yapayım?
Çık çık çık.
herhalde ya. Öyle düşünüyorum.
Baydırmam Bekir, baydırmam.
Yani bir zahmet.
Ama bombaya bayılırsan bilmem.
Bayılırım mi?
Bombayı baydırsam ben onu ben de.
Tamam, kalkan baygın sol. O da baygın, bas.
Lan oynadı.
Bas
Oyuna git.
Nerede?
Muhammed gel.
Nerede kaldı? Nerede kaldı?
Evde herhalde, bilmiyorum.
Hadi bizim bayılmıyor.
Yukarı çık Bekir.
Kardeşim. Ya çocuğa AVM'yle bad attım ya arabada gelirken.
Adam dellendi.
Nasıl eşat yemez? Tek derdim bu olsun değil mi?
Adam çıldırttınız ya.
170 aldın mı Bekir?
Ben
Solda. Toroslar Bekir.
Lan.
nerede?
Alırsın sen onları hepsini MG'le. Dara oğlum.
Ha gördüm.
Dara dara dara, yapıştır koçum. Lan durmuşlar.
Lan durmuş.
Aa. Tamam Bekir iyisin.
Oha ya.
Gençler Bekir'i bitirme.
Kalkanım yok.
Oğlum.
Tutun Bekir. Tut Bekir.
Tamam. Tut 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 tut.
Adamsınız lan. Kendimi şu an yayıncı gibi hissettim.
<laughs> Çok çok hissetme.
Ben olsam koymazlar beni böyle. Bunu kendim yapmıyorum Bekir.
Adam adam.
Bekir arabada atlayıp adamlar sıktı. Vurmasınlar diye.
Sen ayağına dolaşıyor.
Bana bomba versene, bomba. Molotof, oh tamam.
Al bomba al. Al.
Ver bombayı aslanım. Tamam o yandı. Yandı o.
Vay.
Gel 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 gel. Son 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 gel. Alırım. Çekil çekil çekil.
Allah.
Hadi bak.
Yallah lan lan. Yallah yallah.
Şov Bekir.
Yatsın oğlum aşağı.
Ne dedim abi?
Oğlum çocuklara laf atmayın ya.
Dedik ya abi.
Yallah dedim abi.
Öyle deme işte. Çocuk musunuz oğlum?
Helal olsun. İyi vurdu kaskıma esattı.
Hayır.
Biraz şey olun. Olgun olun olgun. Elinize sağlık kardeşim. Çocuk gayet de iyi oynadı. Haydi.
Ne yapacaksın?
Klavye patladı.
Sen ne yapıyorsun? Aa adam drop alıyor lan.
Ama benim drop'umdu. Al işte.
Oğlum onu aldırtma. Aldırtma onu.
Nerede lan? Ha, kayada.
Canı bir, canı bir.
Nasıl bir olabilir? Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Anlat cana bak.
Abi <laughs> önüme geçtim yanlışla pardon.
Abi tüm mermiler.
Abi takım sadece bana oynuyor.
Abi çocuğa ben çok vurdum.
Abi arkada rakip var galiba.
Çok vurdum abi.
Molotoflu ya. Hı.
Önüme geçti abi ya.
Marked a location.
Abi adama sıkıyorlar. Adam vurdular.
Ha baydılar lan onu.
Body yedi.
Helal koçum. Dur ben o baygını çekerim bu arada. Ha çektiler ya. Ha araba.
Araç.
Lan.
Kaç geldi?
Gel lan bura.
Lan ne yapıyor lan bu?
Adam var çanta yokum diyor ya.
Bas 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 bas.
Geldi.
Bas bas, arabaya patladı tamam. Alırım ben onu.
Yaşamak yok tane bir.
Oğlum arabaya patladı diyeyim.
Abi baba var abi gitme.
Hüseyin sakin ol Hüseyin.
Ana oğlum bana niye kill geldi lan? Ben adam mı baymışım?
Oğlum araba patladı değil mi sen? Nereye ne dinleyin?
Allah Allah.
Allah Allah.
Diyor.
Allah Allah adam baymışım la.
Ha. Muhammed Antalya'ya gitmiş. Antalya'ya nasıl gitmiş?
<laughs>
Bunlar. Aha araç gel şuraya.
Watch out!
Karşıyım. Bak bakayım.
Ha çek onun lastiğini.
Beri bak beri. Görmüyorum abi.
Araba gel araba gel araba gel.
Marked a location.
Gene mi?
Hani abi?
Geri geri yukarı çıktı herhalde. Aa geldi.
Yok geldi lan.
Geldi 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 geldi.
Gari.
Lan Muhammed'e bak. <laughs>
Ne?
Sen nasıl baydın lan onu?
Abi bilek tecrübe.
Garivinho best king.
Bu arada böyle bir şaka yok ha. Muhammed şaka yapıyor herhalde. Muhammed sen kim o kim lan?
Hoşça kal.
Oğlum bu arada Uaz gittiydi lan. Bu ne alaka?
Bana mermi lazım ya.
Uğur Korkut aleykümselam eyvallah hoş geldin. Miramar izledim.
Hangi mermi?
Güzel maç çıkartmışsın.
762. Hem adam olalım.
Eyvallah.
Gel gel.
Gene gel.
Miramar maç iyiydi ya arkadaşlar. Öyle challenge'lar gelecek bu arada. Bundan sonra full one man squad. Rovsen abi aleykümselam. İyiyim abi, sen nasılsın? Sağ olasın abi, sen de iyi ki varsın.
Uaz geliyor. Uaz sesi duydum abi ben.
Nerede nerede?
Tolga Sar aleykümselam.
Soldan.
Nerede?
Ne alaka?
Ağzından da oyun kastı. Ne alaka lan sol?
Abi ben Uaz sesi duydum. Bilmiyorum oğlum.
Bak.
Gençler 9 kişi var. Hadi 4'ü biz olsak. Hadi 5 adamlar olsa. Toplamda 9 kişi var, tamam. Ona göre.
Dacia ol abi.
Bu alanda 9 kişi mi ya?
Aha Pochinki sıkıyor abi. KNT. E.
Tahsin abi 50 yıldız göndermiş. Tahsin abi kesin hareket.
Lan ben yiyorum.
Oğlum sen nasıl yedin lan?
Gene bana attı ya. Vay şansım.
Oğlum çocuk renderlanmıyor bu arada. Rastgele ateş ediyor. Ha, rastgele ateş etmiyormuş.
Yo renderlıyor abi.
Nerede la o?
Ne oldu? Seni bulacağım.
Bir görürsem gel. İşaretim bak.
Aha.
Mark.
Hadi lan be. Motorda yiyeceğiydi.
Hadi ben bunu alayım. Sen de sonra ondan abi.
Daha aşağı düştüm ben.
La geliyor, aşağı geliyor. Bu manyak ne yapıyor la?
Bir de mi geliyor?
Nasıl geliyor? Ben şu lootlara gidip loot alacağım abi.
Hadi gidelim gel. Gel gel gel, bin arabaya.
Abi loot. Mefta mermi yok.
La oğlum sabahtan ne yapıyorsun Bekir ya? Vallahi bak delirteceksin beni.
Allah Allah. Bana gelince zaten loot oldu.
Adam dropta dropta dropta. Oğlum baksaydın ya adamlara. Zaten bir saat orada burada adam.
Biliyoruz.
Tamam.
Aldın anla abi. Gir.
Body yedi. Gel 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 gel. Lay.
Aa, süt bana tanıdık geldi.
Bana da tanıdık geldi lan. Benim setim.
Dur. Anıl Başkan benim Muhammed. Yürü git.
Ateş başka seti. Oğlum bayılma ana.
Ana bir AVM'si var.
Aa, bana mermi lazım. Alacaksanız bana mermi atın.
Tamam sağarız biraz.
Adam aldı abi.
Biraz da yarısını isterim.
Sen neresin lan abi?
İçerideyim gel.
İnşaat kutusu var.
Şakir abi eyvallah hoş geldin. Kaygısız abi hoş geldin. At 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 çabuk AVM mermisi.
Ben de değil Muhammed.
İçeride atamam.
At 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 at. At ulan at.
Lan git ya.
Gençler bu tek abi.
Atış ediyor.
M24 var drop. 5 tane mermi 5 kill demek.
Temiz kask güç varmış.
Abi oğlum.
Aa, aklıma fikir geldi lan. Oğlum çok zekiyim ya. Hay maşallah.
Ana abi gidip de şu tepenin şurayı alalım mı?
Çıkıyor nerede ya?
Oğlum arkamız mi ya? Bu Poçiki ne yaptı?
Valla.
Yo duruyor. Abi onunla uğraşılmaz ya. Tepe gelirse bu sefer biz çıkamayacağız.
La oğlum
Bunlar gene bizi arada bırakacak ya.
Bence.
tepeye oynarsak daha sıkıntı. Yerimiz iyi şu an ya. Bu arkayı halletmemiz lazım bak. Bekir o seti atsana bir bayağıdır oynamayayım. Ah! Çocuk gelmiş.
Gördüm Anam şurada.
Watch out!
Tamam aldım ben onu.
İşaretimde.
Aldım aldım.
Çıkmayacak gibi.
Hadi oğlum göster gar ya.
Abi sana güvenerek çocuğun karşısında dans yapıyorum.
Yap yap.
Ona göre. Karşım neredesin? Saçımı tarıyorum bak.
Siz yukarı baksana gençler bak. Hepiniz oraya bakıyorsunuz.
Ben gözle bakıyorum ama.
Bu çocuk alanı ölecek. Şundaydı Bekir.
Marked a location.
Evet. Oradan da çıkmadı bu arada. Hala orada.
Oğlum hangisindeydi lan? Onda mıydı, sağdakinde miydi? Ha öldü tamam. İki kişi kaldı gençlik. Binin arabaya.
Hadi gidelim.
Abi oyun bitti, çocuk hala loot peşinde ya.
Aa, enerji çimeri tutuyor ya. Kafasını.
Lan niye loot'un dibinde için enerjiyi? Arabanın içinde iç.
Öyle abi.
Tekrar enerji almak için abi.
Ölmedi.
Manyak ya.
Aa!
Hasta.
Peki niye şimdi sırrını veriyorsun ki?
Muhtemelen buralar boş. Aha o var.
Ya bunlar nerede olabilir ya?
Önümüzde. Nerede o? Dolu anlam bura.
Büyük ihtimalle burada.
Teröristtirmiş terörist. Anam gir de al.
Ha burada.
Anam. Ha.
Tamam son adam nerede o?
İçeride şunun içinde.
Watch out!
Emin misin?
Evet. Gir de bak.
Allah.
Gösterme lan, önünüze bir kalkan atın.
Şimdi.
Tava koşuyorum ben.
Bayılmayın bak. Tamam öldü o. Dur oğlum korkutma sen. Hah. Headshot bro.
Hadi bakayım. Elinize sağlık gençler. Hop be.
Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi
Vallahi şükür ya.
Ya teşekkür.
şükür.
Elinize sağlık. Bak yeni emoji çıkarttım lan, yanıma gelsene. Kim o? Bekir burada mı lan? Gel gel. Arkandayım.
Buradayım abi. Heh. Oo, bu ne lan?
Vaa kardeş nasıl emojim?
<laughs> Oo, kuşa bak. Evet.
Gençler kaç kilo var? 16, 17, 18. Elinize sağlık gençler. Adamsız.
Kil çıkmadı.